18 Aralık 2024 Çarşamba. Nurtaş Market karşısında Temiz Pide. Pide ve lahmacun salonu. Telefonları görüyorsunuz. Şöyle bir gidelim.
11 tane var burada. 17.
Ustam kolay gelsin.
Eyvallah hocam, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Evet hocam.
Sizi bir tanıyalım.
Evet, Temiz Pide olarak ve Mustafa Temiz. Katmer yapıyoruz kaşarlı.
Evet. Memleket neresi?
Memleket Erbaa Ortaköy.
Ortaköy. Ortaköy'ü biliyorum.
Bilirsin hocam, senin aşağı yukarı Erbaa'da gitmediğin yer yoktur herhalde.
Alçak Bey yaylasının olduğu yer değil mi?
Oranın bizim yayla orası zaten, köyün yaylası.
Ersin yayla. Orada şenliğe gittin miydin?
Gittim hocam, gittim. Biz olur muyuz?
Orada ben iki defa gittim, videoları YouTube'a yükledim. Hiç izledin mi?
İzledim hocam.
Bu şimdi katmer oluyor değil mi?
Bu şimdi katmer, kaşarlı katmer.
Erbaa'nın tescilli katmeri. Erbaa Belediyesi tescil aldılar biliyorsun.
Evet hocam. Böyle bol kaşarlı gemeli.
Evet. Oo.
Bunu yeme yanda yat hocam ya. Şu güzelliğe bak vallahi ya.
Yeme de yanda yatar. Benim de aklımdan geçti. Benden evvel sen söyledin.
Vallahi şunun güzelliğine bak.
Katmer kaşarlı oluyor. Cevizli oluyor. Başka neyle oluyor?
Haşhaşlı var, patatesli var, çiğlemeli var.
İçine ne katarsan o oluyor yani.
Sıkıntı yok. Hamurunun lezzetini verdiği zaman her şeyden olur hocam.
Evet.
Erbaa temiz pide.
Evet hocam, temiz pide tertemizliğiyle
Cumhuriyet Mahallesi Nurtaş Market karşısı.
eski hamamın.
Eski belediye hamamı vardı. Hamamı yıktılar. Koşa mahalle oraya diktiler. O da susam mı oluyor ne?
Evet hocam, susam. Susamsız olmaz katmer.
Evet.
Katmerden güzel susam.
Onu da gönder bakayım.
Artık pişmeye kaldı. Uyusun.
Katmer pişmeye başladı.
Evet, katmerler pişiyor.
Evet Mustafa Usta, bunlar da lahmacun ve pizza.
Bunlar da kuşbaşı pide.
Kuşbaşılı pide yapıyorsunuz.
Evet hocam.
Evet. Bunlar da pizza.
Bu da pizzamız Erbaa'da.
Bol malzeme.
Bol malzemeli, taze hamurlu, özel soslu.
Oo. Bunlar da pizzalar. Temiz pidede.
Evet hocam. Değerli öğrencilerimiz var bugün.
Ha, yerli malı şey var.
Onların bugün siparişlerini yapıyoruz.
Ha, sipariş var. Ha, bunlar ne olacak şimdi?
Bunlar kuşbaşılı pide.
Evet, kuşbaşılı.
Lahmacunlar da var.
Lahmacun da var.
Pizzalarımız hazır. Yiyecek sadece.
Çok güzel. Bunlar da pizzalar.
Evet, bu da yardımcınız herhalde.
Biz ailece devam hocam.
Çok güzel.
Yavaş yavaş kızarmaya başlamış katmerlerimiz.
Evet. Evet, kısaca sizi de bir tanıyalım.
Pek konuşmamaktan yanayım. Usta zaten tanıtmış, o yüzden gerek yok.
Ustanın eşisiniz.
Evet.
Siz ne zaman öğrendiniz bu işi?
Eşinin yanında öğreniyor ha.
Bir yan bir yan ustanın yanında öğrenmeye çalışıyorum eşimin yanında.
Evet. Çok güzel.
Bol bak içi bol hocam, görüyor değil mi?
Evet.
Hocam.
Nasıl Ha.
Aa, buradan mı?
Var burada.
Sadece içine şey
Evet Mustafa, sizi de tanıyalım.
Tanıyalım abi bari tanıyalım.
Bu da askere gidecek hocam ya.
Bu kim oluyor?
Bu da benim yeğenim oluyor.
Yeğenim oluyor, askere gidecek.
Askere göndereceğim bunu.
Ne zaman gidiyor?
Daha yeni muayene oldu. Hazırlık yapıyor artık.
He. Evet Mustafa, sen de mi Ortaköy'densin?
Aynen abi, ben de Ortaköy'den.
İmam Hatip mezunu.
Ha, İmam Hatip Lisesi mezunusun.
Evet.
Devam etmedin mi okumaya, nasıl?
Yok, olmadı.
Bak bir şöyle görelim seni ya.
Bakalım abi.
Askerdeyken izlersin.
Askerde izlemem ya.
Niye?
Neden telefon izlemiyor?
Akıllı telefon yasak mı?
Yasak.
Evet, bizim katmerler de oldu.
Evet hocam, bak bak bak, altı altı var ya maşallah.
Bu meslekte hevesin var mı Mustafa? Yok mu?
Bu meslekte şey yok.
Heves yok.
Evet.
Mustafa az elini çek bakayım. Katmerimiz güzel gözüküyor.
Ya. Bak. Börek gibi olmuş vallahi.
Evet, katmerlerimiz hazır.
Yemeği hazır, afiyet şeker olsun hocam.
Size kolay gelsin ustam.
Teşekkür ederim hocam, ayağına sağlık.